Alfa.
Alfa dinlemede.
Bizi bir kişi biliyor. Neyin peşinde olduğumuzu fark etti.
Bahsedilen kişi Selim mi?
Evet, şirketi hatta senden talimat aldığımızı bile biliyor.
Öngörülen bir durumdu. Selim alanında uzman bir mühendis. Sizin bilekliğin peşinde olduğunuzu da anladı.
Ne yapmamız gerek?
Selim harekete geçmeden sizin sıcak temasla bilekliği almanız gerekiyor.
Sıcak temas mı?
Şirket bu konunun uzatılmamasını doğru buldu.
Bence onunla konuşmalısınız. Doğru cevabı ancak böyle alabilirsiniz. Siz çocuğuna güvenen ebeveynlersiniz. Belki bambaşka bir açıklaması vardır.
Ne gibi?
Bilemiyorum. Yani onunla konuşup halletmeniz gerekir bunu. Sizden habersiz bir yere gitti mi, gitmedi mi yoksa farklı bir nedeni de olabilir. Mesela uyurgezerlik sorunu olan bir danışanım da var benim.
Eyvahlar olsun!
Ne oldu?
Ne oldu Arzu?
Çocuğumuz, minik Zeynep'imiz bir uyur gezermiş Ahmet Mithat.
Uyurken geziyor muymuş?
Ay yürü, yürü.
Ya gidelim hemen hadi.
Tamam gidelim.
Uykunu alamadın değil mi? Evet, bu gece erken uyurum artık. Araba hazır. Artık evlere dönelim. Yiğit Efe! Yiğit Efe, lütfen onlarla konuşma.
Konuşacağım dese ne yapacağız? Lider o. Kendimiz seçtik.
Karanlıktan korktuğunu bilseydik gündüz vakti çağırırdık.
Ne istiyorsunuz yine?
Cesur kız yine konuştu. Senden bir şey istemiyoruz.
Söyle bakalım. Ne istiyormuşsunuz benden?
Aslında sana verebilmek için bir hediye ayarlamıştık.
Bunların da sağ solu belli olmuyor he. İstemiyorum hediyenizi falan. Gidin.
Aslanlar ne zaman nereye gideceğini size sormaz.
Sormadan gidin o zaman.
Bak Efe, o masum kalbini kırmak istemiyorum. Ama sende bana daha çok yakışan bir şey var. Kimseyi üzmeyelim. Hadi arkadaşça tokalaşalım, gidelim buradan.
Evet, el sıkışmak iyidir. Hani centilmensiniz ya.
Git başımdan.
SX. Beni bakkal çakkalla barıştıracak bir yöntem bul.
Komut duyuldu.
Evet, benim. Benim komutum. Ne yani?
Komutlara uymam mümkün değil.
O nedenmiş?
SX geçici bir süre askıya alındı.
Nasıl ya? Nasıl olur böyle bir şey? Bu nasıl geçici bir süre askıya alındı ya? Peki. Tamam Asparım. Biz bu oyunu bozarız. Madem öyle kendi başımızın çaresine bakacağız.
Alfa geçici bir süreyle askıya alındı.
Neden?
Alfa cevap vermeye yetkili değil.
İyi de benimle konuşuyorsun. Yani şirket ayarlarında falan mı oynadı senin?
Alfa cevap vermeye yetkili değil. Sadece adınıza bırakılmış bir mesaj var.
Mesaj kimden?
Şirket tarafından iletildi.
Mesajı oku.
Şirket bir defaya mahsus affedilmeni gündeme getirebilir. 4 saat içinde toplantı talep edip eski görevine dönebilirsin.
Tabii ki kabul etmeyeceğim.
4 saatlik süre başladı.
Bakkal. Güzel bakkal.
Ben mi?
Evet. Senden daha güzel bakkal var burada ya.
Yok değil mi?
Yok tabii.
Ya ben de bir an böyle başkasına sesleniyorsun sandım. Dedim başka bakkal mı var yoksa?
Bir gelsene ya, bir şey konuşacağım seninle. Bir gelir misin?
Ya kaç yaşında adamım şimdi ayağına mı geleyim ya?
Hiç işte. Bizden sonra nesiller çok değişti, çok.
Ödümü kopardın Asuman Hanım ya. Her seferinde ödümü koparıyorsun. Ödüm koptu.
Ben takip mesafesini açayım biraz.
Sen ne ara geldin?
Konuşacaktık ya. Siz gelemeyince ben geldim.
Ben konuşacağız diye bir söz vermedim.
Ama
O konuşmak istiyormuş.
Ne konuşacakmış?
Herkesin kalbini kırdı ya. İşte istemeden oldu falan deyip seni övüp aranızı düzeltecekmiş.
Asuman Hanım. Bir şey soracağım. Beni ve kasetimi sevdiğini söylerken ciddi miydi?
Yo, sadece seni değil hiç kimseyi sevmiyor.
bu teyze niye tokuma yapıyor ha? Bu şekilde olmaz.
Haksız mı?
Haklı.
Bizi sevmiyor musun yani?
Yani...
Yani hani seviyormuş gibi konuşup gönlümüzü mü almaya çalışıyorsun?
Ya tam böyle patlatacağım. Böyle sevimli sevimli cevaplar veriyorsun. Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Bak farkındaysanız dükkanı da erken kapatıyorum. Sırf sizler alışveriş yapsınlar diye.
Yo, ondan değil. Evine erken gidecekti. Çalışmayı sevmiyor bu adam. Ondan erken kapatıyor dükkanı.
Bakkal. Senin yüzünden.
Sen de iyi naz yaptın ha. Altı üstü tokalaşıp gidecektik.
Git başımdan aslan.
Bakın bakın, görüyorsunuz değil mi? Lideriniz benimle tokalaşmaya bile çekiniyor.
Neden acaba?
Biraz düşünelim. Ormanda onu çukurda tek başına bıraktığınız için olabilir mi?
Ya da ofisimizi dağıttığınız için olabilir mi? Bu da mantıklı bir neden.
Büyükleriniz öğretmedi mi? Kin tutmak çok ayıp bir şey diye.
Hadi tokalaşalım.
Aslan iyi misin?
Yiğitlerin nefesi. Hayit be. Ne yaptın sen öyle?
Ben sihirli bir şey mi yaptın? Ne oldu? Tek yumrukla nereye gitti aslan?
Baksana. Gerçekten Yiğit Efe sen iyi misin?
Yumruk attığını görmedik bile.
Ben bu tekniği biliyorum. Tekvandoya mı gidiyordun sen ya? Yumruk mu attı o ya? Ben göremedim. Attı mı?
Her şey bir anda oldu. Vallahi ben de anlamadım.
Bir daha vursana. Kaydetmem gerek.
Hani şiddete karşıydınız siz? Sadece konuşmak istemiştik.
Kaydetme. Kapat şunu.
Neden? Kavga ediyorsunuz işte.
Kavga falan etmiyoruz biz.
Çocuğu yere serdin ya karşın.
Çocuk sana benzer. Bu bir.
Eğer arkadaşlarıma dokunursan seni yerden süpürürüz. Bu da iki.
Her ne yaptıysan bunu yanına bırakmazlar.
Ya keşke yere düşerken çekseydim. Geç kaldım. Ona nasıl vurdun?
Ben nasıl oldu anlamadım. Böyle yeteneklerim vardı da neden şimdiye kadar dövmedin aslanları?
Yiğit Efe, kardeşim. Bilirsin, seni severim.
Sever misin?
Evet. Hatırlarsanız liderlik oylamasında ona oy verdim ya ben.
Aslanın karşısına çıkmaktan korktun. O yüzden ona oy verdin.
Ya neticesinde oy verdik işte. Yiğit Efe. Ya o ne taktiğiydi öyle? Bana da göstersene, bana da öğret ya. Hadi be.
Ben daha eski arkadaşıyım. Önce bana öğretmesi gerek. Taktik maktik yok.
Bam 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 diyorsun yani ha? O da iyiymiş. <laughs> Neyse kuzen, biz gidelim.